Albert Einstein, tartışmasız çağımızın en büyük isimlerinden biri. Ama onu yalnızca bilimsel dehasıyla değil, insan olarak da anlamak gerekir. Einstein'da büyük bilginlere özgü bir yalınlık vardı. Ama bu sıradan bir sadelik değildi. O yalınlık dünyayı anlama arzusundan doğuyordu. İnsanların çoğunun alıştığı şeyleri bile sorgulama cesareti vardı onda. Mesela Newton, elmanın neden düştüğünü merak etmişti. Einstein ise dört çubuktan kare yapılabildiğine hayretle sevinirdi. Çünkü onun hayal ettiği birçok evrende kare gibi nesneler mümkün değildi. Einstein'ın büyüklüğü sadece bilimin sınırlarını zorlamasında değildi. Onun ahlaki duruşu da eşsizdi. Gösterişten uzak biriydi. Nazik, sade ve meslektaşlarına karşı kıskançlıktan tamamen arınmış bir kişiliği vardı. Oysa tarihte Newton ve Leibniz gibi isimler kıskançlıklarıyla da anılır. Yaşamının son dönemlerinde kuantum teorisi ön plana çıkmıştı. Einstein'ın kendi teorisi gölgede kalmış gibiydi. Ama o bunu hiç dert etmedi. Kendiyle yarışmıyordu. Bilimin ilerlemesi tek önceliğiydi. Einstein dünyaya karşı her zaman derin bir ilgi duymuştu. Onunla tanışanlar özellikle Birinci Dünya Savaşı sonrası dönemlerde onu pasifist duruşuyla hatırlar. Ama Nazi rejimi Einstein'ı da bu tutumdan uzaklaştırdı. O artık sadece bir dünya vatandaşı değil, aynı zamanda Yahudi kimliğini ve halkının özgürlük mücadelesini sahiplenen biriydi. Dünya Savaşı'ndan sonra ise onu bu kez başka bir mücadelenin içinde gördük. Atom bombasının insanlık için taşıdığı tehlikeyi anlatmaya çalışan bir grup bilim insanının en ön saflarındaydı. Amerika'da kongre komiteleri zararlı faaliyetler bahanesiyle üniversitelerde cadı avı başlatınca Einstein bir kez daha sesini yükseltti. Basına gönderdiği mektupta üniversite öğretim üyelerine çağrıda bulundu. Komiteler önünde ifade vermeyi reddedin. Bu baskılara boyun eğmeyin. Einstein bu çağrısını Amerikan Anayasası'nın 5. maddesine dayandırıyordu. Bu maddeye göre bir kişi kendini suçlama riski taşıyan bir ifade vermeye zorlanamazdı. Ama komiteler bu hakkı da çiğnemeye başladı. İfade vermemeyi suçluluğun kanıtı gibi göstermeye çalıştılar. Eğer Einstein'ın bu çağrısı dinlenseydi, belki de akademik özgürlük Amerika'da bu kadar zarar görmeyecekti. Ama o dönem herkes kendi paçasını kurtarmaya çalıştı. Ve Einstein'ın sözleri ne yazık ki günahsızlar arasında bile karşılık bulmadı. Tüm bu çabalarında Einstein hiçbir zaman kendi itibarını düşünmedi. Onun derdi insanlığı kendi akılsızlığının yarattığı felaketlerden korumaktı. Evet, dünya onu bir bilim dehası olarak tanıdı. Ama gündelik yaşamda sergilediği o sade ve derin bilgelik çoğu zaman bilgiçler tarafından küçümsendi. Oysa gerçek bilgelik çoğu zaman bu kadar basitti işte.
Albert Einstein deyince akla hemen görelilik ya da diğer adıyla relativite teorisi gelir. Aslında Einstein'ın bu teori dışında da çok önemli bilimsel çalışmaları var. Mesela 1921'deki Nobel Fizik Ödülünü almasını sağlayan çalışması, bilinenin aksine görelilik teorisi değil, fotoelektrik keşfi sayesinde olmuştur. Ama ününü en çok görelilik teorisine borçludur. Ve bu çok da yerinde bir durum. Çünkü relativite sadece bilimsel değil, aynı zamanda felsefi anlamda da büyük bir devrimdir. Pek çok kişi bu teoriyi halka anlatmaya çalıştı. Dolayısıyla bu teorinin evren anlayışımızı nasıl kökten etkilediğini kısaca konuşmakta fayda var. Görelilik teorisi iki aşamada ortaya kondu. 1905'te özel görelilik, 1915'te ise genel görelilik. Özel görelilik, o dönem bilim dünyasını yıllardır meşgul eden bazı büyük sorunlara açıklık getirdi. Mesela Michelson-Morley deneyi, evrende eter denen gizemli maddenin varlığını sorguluyordu ama deney hiçbir sonuç vermemişti. Einstein bu sorunu çözdü. Ayrıca elektronların yüksek hızda kütle kazanması gibi gözlemler ve ünlü denklem olan E eşittir mc kare yani kütle ile enerjinin eşdeğerliği. Bunların hepsi özel göreliliğin parçasıydı. Ama teorinin felsefi yönü en az fiziksel açıklamaları kadar etkileyiciydi. Çünkü Einstein, uzay ve zaman hakkındaki klasik düşünme biçimimizi tamamen değiştirdi. Yüzyıllar boyunca bilim insanları evrenin yapısının iki temel unsurdan oluştuğunu düşündüler: uzay ve zaman. Einstein ise bu iki ayrı yapının aslında tek bir bütün, yani uzay zaman olduğunu gösterdi. Artık iki olayın arasındaki mesafeyi ya da zamanı ölçerken sadece şu kadar kilometre ya da şu kadar dakika demek yeterli değil. Çünkü farklı konumlardaki gözlemciler bu mesafeleri veya süreleri farklı ölçebilirler. Ancak değişmeyen bir şey vardır. İnterval adı verilen ve hem uzay hem de zaman farkını birlikte içeren özel bir ölçüm. Einstein'ın genel görelilik teorisi ise çok daha kapsamlıdır ve aslında bir çekim teorisidir. Şöyle düşünün. Newton 230 yıl boyunca gezegenlerin hareketini açıklamıştı ama çekim kuvvetinin uzaktan etkiyle çalıştığını kabul etmekte zorlanıyordu. Einstein bu sorunu bambaşka bir yerden ele aldı. Çekimi uzay zamanın yapısıyla ilişkilendirdi ve şöyle dedi. Kütleli cisimler uzay zamanı büküyor. Bu bükülme çekim kuvveti gibi davranıyor. Bunu basitçe şöyle hayal edebiliriz. Bir nesne bir yerden bir yere giderken en kolay yolu seçer. Ama bu yol her zaman düz bir çizgi olmak zorunda değildir. Dağları, vadileri aşmak yerine etrafından dolanmak daha kolay olabilir.
Einstein'a göre uzay zaman da tıpkı dağlarla ve vadilerle dolu bir arazi gibidir. Güneş bu arazide büyük bir dağ gibidir. Gezegenler ise bu dağın çevresinden dolanarak yollarına devam eder. Yani doğrusal değil, eğri hareket ederler. Bu yüzden gezegenlerin yörüngesi Newton'un düz mantığıyla değil, Einstein'ın eğri uzay zaman anlayışıyla daha iyi açıklanır. Bu teoriyi test etmek için yapılan deneylerin hepsi Einstein'ın haklı olduğunu gösterdi. Işık sapmaları, zamanın yavaşlaması, kara deliklerin davranışı. Hepsi onun öngörülerini doğruladı. Ve sonuç olarak bugün Einstein'ın teorisi modern fiziğin temel taşlarından biri haline geldi. Naziler dışında bu teoriyi reddeden kimse kalmadı. Einstein'ın genel görelilik teorisi yalnızca gezegenlerin hareketini açıklamakla kalmadı, evrenin yapısına dair şaşırtıcı sonuçlar da ortaya koydu. Mesela görünüşe göre evren hem sınırsız hem de sonlu olabilir. Evet, kulağa çelişkili geliyor. Ama bu bizim alıştığımız Öklitçi düz geometriyle değil, farklı bir uzay kavramıyla mümkün. Eğer Öklit dışı geometri nedir bilmiyorsanız bunu sezgisel olarak anlamak gerçekten zor. Bir diğer şaşırtıcı sonuç şu: evren sürekli olarak genişliyor. Einstein'ın teorisi, evrenin ya genişlemesi ya da büzülmesi gerektiğini söylüyor. Ve modern teleskoplarla yapılan gözlemler, özellikle uzak galaksilere bakıldığında, evrenin genişlediğini doğruluyor. Bu da bizi büyük patlamaya, yani evrenin yaklaşık 14 milyar yıl önce doğduğuna götürüyor. Peki o patlamadan önce ne vardı? İşte burası bilinmez. Şu anki bilgilerimizle bu konuda işe yarar bir tahmin bile yürütmek mümkün değil. Einstein, halkın gözünde yaşamının sonuna kadar hep bir bilim devrimcisi olarak kaldı. Ama işin ilginç yanı, meslektaşları yani fizikçiler onun son 30 yılını biraz daha farklı görüyordu. Onlar için Einstein artık devrimci değil, daha çok tutucu bir figürdü. Neden mi? Çünkü Einstein, kuantum teorisinin bazı temel fikirlerini kabullenmemekte ısrarcıydı. Özellikle dünyanın en iyi dizileri arasında gösterilen Breaking Bad dizisindeki Walter White karakterinin gizli adı olarak kullandığı Alman fizikçi Heisenberg'in belirsizlik ilkesi ona göre bilimin doğasına aykırıydı. Bu ilkeye göre atom altı dünyada olaylar net ve kesin yasalara göre değil, olasılıklara göre işliyor. Yani doğa belirli bir düzene değil, istatistiksel bir düzene sahip. Einstein bunu hiçbir zaman kabul etmedi. Ona göre atomların bireysel davranışlarını yöneten, henüz keşfetmediğimiz kesin yasalar mutlaka olmalıydı. Ünlü sözünü hatırlayalım. Tanrı zar atmaz.
Kuantum teorisinin bu yaklaşımı, klasik fiziğin alıştığı neden-sonuç ilişkisini altüst etti. Artık bir parçacığın hem konumunu hem de hızını aynı anda kesin olarak bilemiyoruz. Birini ölçtüğümüzde diğerini kaçırıyoruz. Üstelik bu parçacık dediğimiz şey artık eskisi gibi somut bir madde değil. Kimi zaman tanecik gibi davranıyor, kimi zaman dalga gibi. Hatta öyle ki onun hakkında bildiğimiz her şey sadece yorumlaması zor bir denklemden ibaret kalıyor. Einstein bu belirsizlikler dünyasından hiç hoşlanmadı. Fizikteki büyük açıklık ve düzen tutkusuyla yetişmiş biri için bu, kabul etmesi zor bir değişimdi. Ama yine de şu gerçeği unutmamak gerekir. Eğer bugün kuantum fiziğinden söz edebiliyorsak, bu teorinin temellerine en büyük katkıyı yine Einstein yapmıştır. Yani kuantumla kavgası ne olursa olsun, o olmasa bu teoride olmazdı. Son olarak şunu söylemek yerinde olur. Görelilik teorisi büyük bir devrimdi ama kuantum teorisi belki de daha büyük bir devrimdir ve bu devrim henüz hayal gücümüz üzerindeki etkilerini tam olarak göstermedi bile. Kuantum bize sadece yeni teknolojiler kazandırmadı. Aynı zamanda aslında bildiğimizi sandığımız birçok şeyi bilmediğimizi fark ettirdi. Einstein bu yeni dünyanın belirsizliğinden hoşlanmamış olabilir. Ama bu yüzyılın bilimsel hayalini ve devrimini başlatan en büyük isim yine oydu. Einstein büyüktü. Belki de çağımızın en büyük adamıydı. Videoyu sonuna dek izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olarak destek vermeyi unutmayın lütfen. Ayrıca görüşlerinizi ve içeriğe dönüşmesini istediğiniz zihin işçilerimizi yorumlar kısmında belirterek sürece katkı sağlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere zihindaşlarım, sevgiyle ve zihin işçisiyle kalın.